Rüyada lavanta görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Lavanta görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada lavanta görmek. Lavanta rüyasında lavanta çiçeği görmek, anormal bazı durumlarla karşı karşıya kalınabileceğinin belirtisi olarak kabul edilir. Rüyada lavanta çiçeği olağanüstü şaşırtıcı bir takım durumlarla karşılaşılabileceği demektir. Rüyasında lavanta çiçeği görmek, anormal bazı durumlarla karşı karşıya kalınabileceğinin belirtisi. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.